Evet.
Konuşuyor musunuz arkadaşlar? Çok rica ediyorum. Çok rica ettiğimi bir kez daha söylerseniz.
Kim kardeşim?
Tamam. O, o öyle mi? Tamam. Önce Metin Bey'i bağlayalım.
Bağlansın Metin, anlatsın tam bir transferin detayını.
Ee, Metin Korkmaz'ı bağlayalım. Ee, Metin Korkmaz yanımıza, yayınımıza bağlanacak. İnanın şaşırdım. Vallahi billahi şaşırdım. Metin Korkmaz e, Trabzonspor'la birlikte Erkan Zengin e, transferinde büyük bir başarı sağladı.
Neye şaşırdın?
Şimdi Beşiktaş'ta e, Tolgay Arslan. Öbür taraftan o menajer, öbür menajer ama Metin Korkmaz'ın e, Erkan Zengin transferine büyük bir payı olduğunu biliyoruz. Büyük pay derken Hı. başarıda büyük bir payı var. E, Tolga'yla masaya oturdular bugün. Biraz önce de söylediğimi tekrar edeyim. Anlaştılar ama sonrasında Beşiktaş oldu.
Detaylarını anlatacak.
Detayları Metin Korkmaz anlatacak şimdi.
Beşiktaş'la Beşiktaş'la ilgili görüşmeler de var.
Ee, arkadaşlarımız arıyorlar.
Onları da anlatacakmış.
Ee, Beşiktaş'ta yarın on dört otuzda İstanbul'a gelecek Tolgay Arslan. Ee, bakalım neler söyleyecek. Ee, Metin Korkmaz neler söyleyecek.
Ama yine de benim anlamak istediğim nedir biliyor musun abi? Bizim bir Türk kulübümüzün girdiği oyuncuya başka bir Türk kulübü anlaşmalı.
Beşiktaş formalı halini bir verelim.
Anlaşmalı değil mi Ertem? Yani girmeyeceksin arkadaş.
Evet tabii.
Sen girdin ben girmiyorum.
Girmemesi lazım.
Ben girdim sen girdin. Onu bir detayını anlatsın bakalım. Yani ilk bu futbolcuya kim teklif etmiş?
Kim girmiş?
Evet e, sevgili seyirciler, e, ekrana gelecek.
Babası oynuyor ya.
E, şimdi daha doğrusu yayınımıza bağlanacak. E, Metin Korkmaz telefon hattımızda olacak. Sonrasında da bir sürpriz olacak. E, onu da belirtelim. Bir sürpriz bağlantımız olacak. Eğer e, ki sözünde durur, ben biliyorum o şahıs şu anda dinliyor beni. Sözünde durur diye düşünüyorum. E, Metin Korkmaz bu transferde e, Ersun Yanal, İbrahim Hacı Osmanoğlu Sayın Başkan'la beraber e, önce Stockholm'e gittiler Erkan Zengin transferi. Sonra geldiler. Erkan Sivas maçında çok başarılı bir performans sergiledi. Dün de Ersun Hoca ile beraber, e, Sayın İbrahim Hacı Osmanoğlu ile beraber Metin Korkmaz, e, Türkiye'nin önemli menajerlerinden, e, Avrupa'nın önemli isimlerinden şu an telefon attığımızda. E, Metin Korkmaz, iyi geceler, iyi akşamlar, hoş geldiniz yayınımıza.
Ee, iyi akşamlar, iyi akşamlar diliyorum.
Metin duyuyor musun?
Tüm konuklara da hayırlı geceler diliyorum.
E, çok teşekkür ederim. E, Metin Korkmaz, rica etsem e, televizyonunuzun sesinizi kısar mısınız? E, çünkü geri dönüş yapıyor.
Evet.
Evet, e, neler söyleyeceksiniz? E, öncelikle Tolga ile ilgili olarak neler yaşadınız, ne oldu? Bize bir anlatabilir misiniz?
Şimdi e, öyle bir yansıtılıyor ki e, sanki bu transferde Trabzonspor Kulübü Beşiktaş'ın elinden oyuncuyu almaya gitti gibi bir görüntü var ama ben konuyu içtenlikle tüm samimiyetimle anlatayım.
Lütfen.
Evet.
E, bundan bundan on gün evvel e, Sayın İbrahim Hacı Osmanoğlu e, Sayın Ahmet Nur Çebi Başkanım'la bir telefon konuşması yapıyor. Telefon konuşmasında aynen şu kelime konuşuluyor. Başkanım diyor ki, İbrahim Başkanım, e, Sayın Başkanım, e, Tolga ile alakalı sizin durumunuz nedir? Biz bu oyuncuya talibiz ve bu oyuncuyu da istiyoruz. Aynen Ahmet Nur Çebi Başkanım şu ifadeyi kullanmış Hacı e, İbrahim Başkanıma. Kesinlikle bu transferin olmaması için ben elimden ne gerekiyorsa yapacağım. Biz sizin kadar istekli değiliz.
Bunu Sayın Ahmet Nur Çebi mi söylüyor İbrahim Başkan'a?
Evet. Evet. Sayın Ahmet Nur Çebi e, İbrahim Başkan'la böyle bir telefon konuşması yapıyor. Sonraki süreci e, Trabzonspor'un C E O'su Burak Bey yönetiyor. Ta ki benim çarşamba günü çocukla telefonda konuşmam, ailesiyle konuşmam, babasıyla konuşmam. Ondan sonra da benim Hamburg'a
Bir saniye, bir dakika Metin Bey, çok özür dilerim. Siz geçen çarşamba babasıyla konuştunuz mu?
ben telefonda babasıyla görüştüm, evet.
Bir dakika, dün bizim yayınımıza bağlandı.
Beşiktaş'a yakın dedi.
Ben Trabzonspor'la hiçbir görüşme yapmadım. Trabzonspor'dan hiçbir teklif yok dedi bize.
Ama ben Trabzonspor'un e, yani bir yöneticisi veya e, bir e, yani yetkilisi e, olarak görünmediğim için böyle düşünmüş olabilir. Veya transferde
Hayır siz ama Metin Bey siz kimin adına konuştunuz?
Trabzonspor adına konuştum.
E demek ki teklifi Trabzonspor yaptı Erhan Bey.
Evet.
Erhan Bey bize hayır bizi Trabzonspor hiçbir şekilde aramadı, hiçbir şekilde konuşmadık dedi.
Evet. Ama şimdi e, Ertem Bey, şimdi bir şey söyleyeceğim. Oğlunla babasının arasında bu, o kadar kopukluk var ki yani enteresan şeyler yaşandı. E, istiyorsanız müsaade ederseniz
Lütfen buyurun.
Anlat anlat Metin.
Buyurun, buyurun.
çarşambadan beri e, yaşadıklarımı size anlatayım. E, çarşamba günü akşama Hamburg'a gittim ve perşembe günü e, Tolgay Dubai'den e, kamptan Hamburg'a geldi. Akşam da evindeydik. Akşam evine gidip sohbet ettik, konuştuk. Trabzonspor'la alakalı ne düşünüyorsun? Kendinden çok istekli, e, Trabzonspor'un çok istekli olduğunu söyledim. Kendisi bana bir gün müsaade istedi. Menajerinle de konuşmam gerektiğini söyledi. Sonra menajeriyle de konuştuk. Menajeri de bu işe olumlu baktı. Dedim ki ciddi tekliflerin olduğu söyleniyor. Eğer burada sen bu, yani bizden daha ciddi teklif veren bir kulüp olursa ona göre bize söyle. Dedi ki abi yarın konuşalım mı? Biz de cuma günü bekledik. Oturduk, eşi, çocuğu hep beraber yemek yedik. Ve İtalyan menajer arkadaş da Franco, o da geldi. Sohbetimize katıldı ve biz inanın o ana kadar, bugünkü bizim ayrılma noktamıza kadar Beşiktaş'ın yüzde yüz istediğini, Beşiktaş'ın resmi teklif olduğunu bilmiyoruz. Bize de söylemediler. Buyursunlar, canlı yayına bağlansınlar, söylesinler. Cuma günü akşamı ben e, Sayın Başkanımı bu konuyla ilgili bilgilendirdim. Dedim ki Ee, başkanım, çocuk Trabzon'a gelmek istiyor. Şu anda İngiltere ve İtalya'dan her ne kadar teklif olsa da Trabzonspor'un daha ciddi teklifi, Trabzonspor'un daha çok istemesinden dolayı ben tercihimi Trabzonspor'dan yana kullanıyorum. O da kendisine aynen bana şu ifadeyi kullandı. Madem çocuğun tercihi biziz, eğer yurt dışında böyle ciddi teklifler var, bu tekliflere bakıp Trabzonspor'u tercih ediyorsa ben geleceğim onu almaya. Ve Sayın e, Başkanımız ertesi gün, cumartesi günü özel uçakla Hamburg'a geldi. Kendisi işte Ersun Hocam, işte e, Burak Bey, C E O Trabzonspor'un, oturduk. Hep beraber yemek yedik. Sohbet ettik ve ben masada aynen şu kelimeyi kullandım. Dedim ki sen Tolgay, başkanım da burada, telefonda konuştunuz. Sen Trabzonspor'da oynamak istiyorsun değil mi? Çünkü başkanımın buraya gelmesini sen istedin. Dedi ki abi dedi, her şeyde hazır. Benim avukatım da burada. Konuşun. Siz tamam dedikten sonra ben imzayı atıyorum. Ve biz sabahın beşine kadar avukatı, e, pardon özür diliyorum, menajerinden sabahın beşine kadar <clears throat> toplantı yaptık. Ve rakamlarda, oyuncunun menajerlik parasında, oyuncunun yani tüm şartlarını kabul ettik. Ve sabahleyin aynen başkan şu ifadeyi kullandı. Bu iş bitti mi dedi. Aynen e, Franco'da bu iş bitti. Çocuk gelecek. Diyecek ki hayırlı olsun. Başkanım e, ben Trabzonspor'da seve seve top oynuyorum. O top oynamak istiyorum. Tamam bitti ve kalktık. Sabahleyin saat onda sabahleyin sabahleyin saat onda sabahleyin saat onda e, Tolgay menajerini alıyor.
Allah Allah. Dallas dizisi gibi ya.
Ve bizim e, menajerini almaya bizim otele gidiyor. Biz de hocayla falan sohbet ederken dedi ki saat yedi, üç buçukta dedi, avukatım gelecek. E, avukatımı alacağım. Buraya geleceğim. Bu yazdıklarımızın sözleşmeyi bir kağıda dökeceğiz. Hep beraber de İstanbul'a uçacağız.
Evet.
Ve bu süreçten sonra biz beklemeye geçtik. Fakat enteresan bir şey oldu. Saat dört civarı falan geldiler galiba. Ama böyle e, enteresan bir e, surat ifadesi. Dedik hadi yani oturalım, ne konuşursak tamam, uçakta bekliyor. Aynen e, o sırada beni Beşiktaş'ın değerli yöneticisi Umut Güner aradı.
Evet.
Dedi ki ya Metin abi e, bu çocukla alakalı biz çok ciddi teklifte bulunduk. Hatta bugün de e, biz çocukla konuştuk. Yüzde gelmiş yönetici arkadaşlar. Neden böyle bir şey yaptı Trabzonspor'u devreye sokuyorsun? Aynen ben şu ifadeyi kullandım. Baştan söylediğim Ahmet abinin e, İbrahim abi olan telefon konuşmasını kendilerine izah ettim. Ve dedim ki o sırada başkan ne oluyor Metin dedi. Umut ben seni arayacağım dedim. Kendisine sorabilirsiniz.
Ee, dedim başkanım bunlar buraya geleceğim, avukatımı alacağım derken gitmişler Beşiktaş'tan görüşmüşler. Bunlar bize Beşiktaş'tan bahsetmedi. Şu anda da Beşiktaş kulübü bize gönül koyuyor. O anda biz yanlış anlamasın kimse, eğer isteseydik Sayın İbrahim Hacı Osmanoğlu, Franco ve Tolgay Arslan şu anda İstanbul'da Trabzonspor'la beraber gelirdi. Fakat İbrahim abi onların tavrına biz anlaştıktan sonra nasıl sen gidersin Beşiktaş kulübü veya başka bir kulüple görüşürsün diye ben senin gibi oyuncu istemiyorum. Ve Franco'yu yani e, televizyonda konuşmak istemiyorum. Çok sert şekilde azarlayarak oradan kalktı. Ve o sırada Ersun Hoca dedi, zaten dedi bu karakterde bir oyuncuya da ihtiyacımız yok ve biz istemedik.
Yani Trabzon vazgeçti yani. Trabzon mu vazgeçti Metin?
Evet, evet.
Onu anlıyoruz.
Kesin Trabzon vardı ama bir şey söyleyeceğim Sinan abicim.
Ha.
Biz biz isteseydik Tolgay şu anda İstanbul'a gelirdi bizden beraber. İbrahim abi istemedi.
Anladım.
Yani bu etik olarak sen dedi Beşiktaş'tan Trabzon'u birbirine mi düşürüyorsun ki kalkıyorsun bizim haberimiz yok anlaşmışsın Beşiktaş'tan görüşüyorsun dedi.
Peki Metin dün akşam dün akşam babası bize bağlandı burada yayına. Dedi ki e, Beşiktaş'a daha yakın dedi oğlum dedi. Biz de sonra Trabzonspor'un oraya geleceğini burada değil mi Ertem söylediniz?
Evet, evet.
Aynı şekilde Beşiktaş'a daha yakın şu an dedi oğlum. Biz dedik ki herhalde dedik, Trabzon bunu duysa dedik bu transfere girişmez herhalde dedik. Yani babasının dün gece söylediği buydu.
Sinan abicim ben babası babası bana Beşiktaş'la ilgili hiçbir şey söylemedi. Aynen şu ifadeyi kullandı. Benim ben de oğlumun Türkiye'de oynamasını istemiyorum. Oynayacaksa dedi bir kulüpte oynayacak dedi. Ve bende de mesajları duruyor. Ben dedi Trabzon'un haricinde bu çocuğu oynamasına müsaade etmiyorum dedi.
Biraz esnaflık yapmış babası.
Şimdi biz eğer Beşiktaş kulübünün anlaşmış olduğu oyuncuyu bile bile kalkıp ben oraya nasıl Sayın Hacı İbrahimoğlu başkanımı, hocamı ve o kulübün C E O'sunu oraya çağıracağım?
Evet. Doğru.
Bu insanlarla görüşmüşüz. Tolgay tamam demiş, ailesi tamam demiş, her, menajeri tamam demiş.
Doğru.
Ha şimdi iki kulübü kalkıp birbirine düşürmek hani hoş mu? Bir de şimdi kameralara bakıyoruz bütün spor programlarında işte Trabzon başarısız, o bir tarafta başarılı.
Doğru.
Değil. Trabzonspor istemeseydi Tolgay şu an İstanbul'daydı.
Peki bir şey söyleyeceğim Metin.
Bunu herkes bilir.
Metin. Metin bir şey söyleyeceğim pardon hocam. Peki İbrahim Hacı Osmanoğlu Erkan transferine gitmeseydi o transfer biter miydi?
Ee, şöyle diyeyim, e, kesinlikle ve kesinlikle e, eğer e, hocam, Sayın Başkanım, e, biz Erkan Zengin transferinde İsveç'e gitmeseydik kesinlikle bitmezdi. Çünkü Trabzonspor'un onu çok istediğini aynı şekilde Tolga için de geçerli. Tolga'yı biz Arsenal'dan teklif var, Milan'dan teklif var diyerek bu çocuk Avrupa'ya bakıp bizi tercih ediyorsa biz de onu çok istediğimizi bu şekilde
Babası babası kesinlikle İngiltere'den, e, Avrupa'dan hiçbir kulüpten teklif yok. Beşiktaş ve Trabzon haricinde hiçbir evet. kulüpten teklif yok dedi.
e, şöyle diyeyim, bana karşı babası özellikle Trabzonspor'a karşı inanılmaz dik durdu, doğru durdu. Çünkü bizi yanlış yönlendirmedi fakat e, aile problemlerini anlatmak istemiyorum. Çocuğumla babası,
Ya Metin Korkmaz nasıl e, dik durdu Trabzon'a?
Peki Metin Korkmaz, sana bir soru sorabilir miyim?
Bir saniye, bir saniye, bir dakika. Nasıl Trabzon'a karşı dik durdu?
buyurun
Dün e, Erhan Aslan, Tolgay Arslan'ın babası Trabzonspor'dan bir kelime teklif almadık biz dedi. Nasıl Trabzonspor'a karşı dik duruştur bu? Hani bunu sizin için söylemiyorum.
bir şey söyleyeceğim.
Babası için diyorum, yanlış anlamayın.
Sayın Ertem Şener, Sayın Ertem Şener bir şey söyleyeceğim. Bize karşı dik durdu. Bize Trabzonspor, Trabzonspor değil, bize karşı dik durdu. Bize kalkıp Beşiktaş falan demedi. Bize karşı söylenen ne gerekiyorsa yaptı.
Peki Metin Bey.
Şimdi Beşiktaş demiş, Fenerbahçe demiş.
Peki Metin Bey.
O bizi ilgilendirmiyor ki.
Evet, evet.
Peki ben bir şey Metin bir dakika Rasim.
Ben bir sorabilir miyim?
Metin bir dakika. Ya şimdi bu duruştan dolayı bizimle anlaşıp sonra Beşiktaş'la oturan bir karakterdeki oyuncuyu almam dediniz. Doğru mu anladım?
Doğrudur, evet.
Ee, peki yahu Erkan dedi ki
Oo.
Trabzon kapa bildirmiş. Değil kapa NASA'ya da bildirse ben Trabzon'da oynamam. Fenerbahçe'de oynarım. Diyen adamı nasıl aldınız peki?
Peki Sayın Ahmet abicim, Ahmet abicim, Erkan Zengin'den biz İsveç'te otururken başkan özellikle bu kelimelerin doğru olup olmadığını söylendi. Çocuk sadece benim ağzımdan sadece ve sadece ben eğer kulübüm anlaşırsa ilk tercihim Fenerbahçe olabilir ama profesyonel futbolcuyum. Onun harici tek kelime konuşmadım diyor. Buyurun çıkarsın bantları, böyle bir şey söylemişse yayınlasınlar.
Yalancı basını yalancı.
Sen inanıyor musun Metin?
Of of.
Ne inanıyor muyum Ahmet abi?
Bu Erkan'ın NASA efendim kapa bildirmiş, Fenerbahçe'den başka takımda oynamam gibi sürekli manşetlerde farklı farklı gazetelerde çıktı. Hiçbir yalanlama olmadı Erkan tarafından veya menajeri Hakan tarafından. Şimdi siz bu karakterde olan bu Hamburglu oyuncuyu almam dediniz de benzeri karakterli olan Erkan'ı almak için bir de koskoca başkanla Ersun Yanal Stockholm'e gittiler Metin.
Ee, ama siz sadece varsayımla hareket ediyorsunuz Ahmet abi. Hakan Şirin'den Hakan Şirin'den Metin.
Niye varsayım olur mu canım? Türkiye'de her türlü gazete, bak Metin, Türkiye'de her türlü gazete ve televizyon şunu yazdı.
Evet abi. Hı hı.
Gönlüm Fener'de, başka takımda oynamam.
Bravo.
Değil kapa, NASA'ya da bildirseniz gelmiyorum dedi. Birer gün ikişer gün arayla Türkiye'deki tüm gazetelerde çıktı. E bu adamlar da uzayda değil ki. Oradan Hakan Şirin der ki benim oyuncum öyle bir şey demedi. Benim oyuncum profesyoneldir. Trabzon'da oynayabilir demedi. Ne zaman ki Hacı Osmanoğlu başkanla Ersun Hoca ve desem Stockholm'e gittiniz. Adamı aldınız geldiniz. Şimdi ben adamı almanız gelmenize kızmıyorum. Şuna kızıyorum.
Şimdi diyorsun ki bu şeye, Hamburglu oyuncuya, bu karakterde oyuncuyla bizim işimiz
Evet.
Bu aynı anda oluyor hocam bunlar.
olmaz. E Erkan nasıl oluyor? Erkan şu anda gönülsüz geldi Trabzon'a.
Hocam Erkan'ın ayrı bir şey ama bu bakıyorsun bak bir odadan çıkıyor tek odaya giriyor. Yani şey bu
Ahmet abicim bir şey
Peki
Tolgay transferi farklı.
Peki.
Erdal,
A Ahmet abicim sizler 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 bu işin duayenisiniz.
ben bir soramadım.
Sizler e, bana hak vereceksiniz. Trabzonspor Kulübü Erkan Zengin transferinde etik olarak ne yapması gerekiyorsa ilk önce kulübüyle kulübüyle sonra oyuncunun söylediği menajerle menajerle görüşmüştür ve oyuncudan
Ben Trabzon etik dışı, yanlış anladım Metin. Ben Trabzon etik dışı bir şey yaptı demiyorum.
evet
Kural dışı, kanun dışı bir şey yaptı demiyorum.
ama söyle
Bilakis burada etik davranmayan Erkan'dır. Trabzon etik davrandı. Hiçbir lafım yok Trabzon'a.
Tabii önce kulübüyle gitti anlaştı Trabzon.
Anlaştı, her şeyi vecibelerini yerine getirdi. Ben hiç başkana ve Trabzon camiasına, yöneticilere bir şey söylemiyorum. Etik ve kurallara uygun davrandılar. Burada eleştirdiğim kişi Trabzon başkanı değil. Burada eleştirdiğim kişi adı Erkan, tavırları İbrahimovic'in on katı olan, Maradona'nın yirmi katı olan bir oyuncu gibi davranıp sonra da Fenerbahçe aradan çekilince benim kanaatim Trabzon'a istemeye istemeye, benim kanaatim gelmek zorunda olan bir Maradona'dan bahsediyoruz. Ne o Erkan? Hiç de tanımam bu çocuğu.
Doğru söylüyorsun.
Ama bu lafları konuşacak.
Ben ben onunla ben onun akrabasıyla tanıştım Stockholm'de.
NASA'ya gitmem, kapa bildirin, NASA'ya bildirmeyin. Yoksa ben Trabzon'a etik dışı demedim.
Ay, ayda yedi bin euroya oynuyor ya işte.
Yanlış anladın.
Mustafa,
Ahmet abicim
Evet.
ee, Metin Bey, bir de ben soru sorabilir miyim?
biz biz Erkan buyurun buyurun hocam buyurun.
Erdal Torunoğlu'ndan İbrahim Hacı Osmanoğlu'na bir mesaj geldi mi?
Kim o be?
Ne diye?
Siz futbolcuyla biz Hamburg'la anlaştık diye.
Erdal Torunoğlu kim?
Metin Bey bilir.
Vallahi İbrahim abi öyle bir mesaj gelse İbrahim abi de söylerdi. Öyle bir mesaj geldiğini bilmiyorum. Onu Sayın İbrahim Hacı Osmanlı'da sorarsınız, o daha net cevaplar.
Hmm.
Bir daha tekrarlar mısın soruyu?
Yani önce
Erdal Torunoğlu'ndan İbrahim Hacı Osmanoğlu'na siz futbolcuyla biz Hamburg'la anlaştık diye bir mesaj gitti
Hmm.
abi de bonservisi yüksek değil değil mi Metin?
mi?
Kaç para çocuğun?
Ya ay Sinan abicim biz bugün biz bugün Hamburg Kulübü'nün menajeriyle beraberdik. Hamburg Kulübü'nün menajeri, pardon özür diliyorum, telefonda görüştük. Beşiktaş takımının resmi teklifi yoktu. Zaten Beşiktaş takımının resmi teklifi olsaydı inan Trabzonspor girmezdi bu işe.
Peki Metin, senin sıfatın ne kardeşim? Sen şu anda menajer olarak mı bu olayın içindesin? Trabzon'un menajeri olarak mı?
Ben İbrahim abinin dostuyum, arkadaşıyım. Bu transfere vesile olmaya çalışıyorum Ahmet abi.
Tamam. Bir lafım yok. Peki çok gariptir. dört beş sene önce de Mehmet Topuz'un transferinde de şeyde kilit adamdın.
O transferiydi ama.
Orada da menajeri miydin?
Menajeriydi. Menajeriydi.
Hayır, bilmediğim için soruyorum Sinan.
Menajeridir.
Evet, o zaman Hakan Şirin'le beraber menajeriydim Ahmet abi.
Ortak menajerleriydi hocam.
Evet.
Şimdi sen menajer olarak değil, unofficial, yani gayri resmi başkanın arkadaşı olarak gittin.
Yani sen buradan para para falan para falan kazanmadın yani Metin Korkmaz.
Hayır, kazanabilirdi, ona lafım yok.
E kazanabilir
Ama
Ben bir şey
canım.
resmen bir menajer değilsin, doğru mu?
söyleyeceğim. Doğru, bir şey söyleyeceğim Ahmet abi.
He.
Şimdi e, resmi veya gayri resmi.
Para kazanmak da haklıdır canım.
He?
Bir dakika, resmi veya gayri resmi.
Şimdi biz bu işi yirmi iki seneden beri futbolun içerisindeyiz. İyi ve kötü anılarımız oldu. Biz artık doğru bildiklerimizi, doğru yaşadıklarımızı, tecrübelerimizi doğru aktarmaya çalışıyoruz. Bu doğru aktarmaya çalışırken yani bizim resmi, gayri resmi, biz futbolun içerisindeyiz Ahmet abi. Biz herkes birbirimizi tanıyoruz.
Metin onu anladım.
Yani biz
Yani sen şu anda şeyin, bu Tolga'nın ve şeyin, Erkan'ın menajeri değilsin. Doğru mu anladım?
doğrudur, doğrudur.
Trabzon adına orada.
Senin Trabzon'a, şey, tra, şey, Trabzon adına Stockholm'e gitmen veya Hamburg'a gitmen tamamıyla bir dostluk nedeniyle, başkanın dostu olarak, doğru mu anladım?
Tüm, tüm samimiyetimle söyleyebilir miyim? Şerefim ve namusum üzerinde yemin ediyorum.
Estağfurullah o ya.
İki transferde, iki transferden de bir lira menfaatim yok benim.
Tamam, onu anladım.
Yok ya, yemin etmene gerek yok Metin, seni tanıyoruz ya.
Onu anlamak için sordum zaten. Onu anlamak için sordum. Çünkü bir İtalyan menajer var diyorsun. Bir de şeyin menajeri var. Erkan'ın menajeri de Sinan, senin arkadaşın Hakan Şirin.
Yok o Hakan Pat, bir de Patrick diye galiba resmi menajeri var. Erkan
Hakan da aracı mı?
E,
İstanbul, Türkiye sorumlusu herhalde.
İstanbul'da ha.
Tolgay'ın Tolgay e, ikinci yarıda Beşiktaş'ta oynayacak mı ya da e, şimdi sözleşmesi devam ediyor çünkü e, Metin Korkmaz, yanlış bilmiyorsam.
Evet. Bakın, bakın Sayın Ertem Şener. Şimdi e, Ahmet abimin, Ahmet hocamın e, Erkan Zengin'le Tolga'yı aynı yere koymasını ben kabullenemiyorum. Niye? Çok farklı ikisi. Biz anlaştığımız bir oyuncu. Biz mukav yani protokol yapmışız. Kulübünden izin almışız. Kulübüne resmi teklif yapmışız. Ve kulübüne diyoruz ki Beşiktaş'tan herhangi bir teklif var mı? Buyurun bağlansın. Hamburg'dan mı bağlanacak? Franco mu bağlanıyor? Desinler ki biz bunları yapmadık.
Aynen öyle.
Biz dedik ki beş yüz bin euro satışından yüzde on bu çocuğun bonservisine talibiz. Kulübünden izin alıyoruz. Kulübünden çocukla görüşmek için bir araya geliyoruz. Çocuk, çocuğu ikna ediyoruz. Parada her şeyde ikna ediyoruz.
Tolga'yı bağlayın arkadaşlar. Evet. Evet peki.
Ha, evet.
Buyurun, buyurun.
Metin, hayır, Metin yanlış anladı beni. Ben Trabzon başkanının gerek Erkan gerekse bu çocuk transferinde, Tolgay transferinde etik dışı, kanun dışı, kural dışı davrandığını iddia etmiyorum.
Evet, evet.
Bilakis burada etik dışı davranan, şımarıklık yapan, kendilerini İbrahimovic, Maradona gibi gören iki tane bana göre sıradan futbolcudan tribinden bahsediyorum. Biri Erkan, biri Tolga.
Hocam.
Erkan ne yaptı? Bir, bir dakika lafım yani Maradona değil değil mi?
Erkan çok iyi futbolcu hocam.
Erkan ne yaptı? Beyler her gün sayfa sayfa açtım gazeteleri. Bir şunu demedi.
Tiyatro, tiyatro.
Damarlarımı kessen sarı lacivert akar demedi.
<laughs> Kemal Sunal gösterir.
Onun haricinde her şey.
Ahmet abicim, Ahmet abicim.
Ama bak Metin birbirimizi otuz senedir tanır. Bu alemdesin madem. Ben biliyorum ki adam Fenerbahçe için her şeyi yaptı Erkan. Olmadı kerhen. İstemeye istemeye Trabzon'a gelmek zorunda kaldı. Kimse benim bu fikrimi değiştiremez. Öteki ise babası şeytan.
Sayın hocam,
Ya Fener.
Babası şeytan Tolga'nın her taraflı oynadı.
Sayın hocam, Sayın hocam, özür diliyorum.
Belki de yarın Galatasaray'la anlaşırlar ha.
Sayın hocam, ö, ö,
Fenerbahçe parayı verse Eskişehir'in istediğine nerede oynayacaktı Erkan
Alır tabii.
Sayın hocam, Sayın
ya? Allah Allah.
Buyur kardeşim.
hocam sizden özür diliyorum. Sizden özür diliyorum.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Ee, Sayın Sayın Başkanım İbrahim Hacı Osmanoğlu Trabzonspor'u istemeyen hiçbir oyuncu kadroya katmaz.
Bunu tüm samimiyetimle söylüyorum.
Ama söyledi açık açık. Ya yalan mı söylüyor gazeteler? Beni değil kapa.
Gazeteler o zaman hayır.
NASA'ya bildirse, NASA'ya bildirse gelmem dedi Trabzon'a.
İşte ama çocuk ama şimdi bak ben direkt çocukla konuşuyorum.
E, gazeteler değil de Metin Bey, Metin Bey, Metin Bey, Metin Bey,
Çocuk bana diyor ki ben böyle bir şey söylemedim diyor.
E tamam, sonra kıvıracak çocuk tabii.
e, Metin Bey biz bizi biliriz aslında. Bu konuyu da kapatalım hani. Çünkü Erkan e, Zengin, hani şimdi anlatmayayım, hani detayını anlatmayayım ama Erkan Zenginleri biliyorsunuz. Fenerbahçe, Fenerbahçe'den başka bir takımda oynamak istemiyorum dediğini. Buradan havalimanından giderken bizde olan röportajlarını ben yayınlamak istemiyorum. Ee, tamam, Trabzonspor'a hayırlı uğurlu olsun. Ben çok da profesyonel de görüyorum. Ben herkes gibi düşünmüyorum.
Aynen öyle.
Dün Fenerbahçe diyebilir.
Gayet profesyonel.
Bugün Trabzonspor ilgilenmiştir. Helal olsun. İbrahim Başkan'a da Ersun Hoca'ya da size de helal olsun. Gittiniz aldınız. Profesyonellik budur. Ben böyle görüyorum. Ama şöyle bir şey var. Bilic, Cuma günü Tolgay transferi henüz sonuçlanmadı ama iyi yolda gidiyoruz. Cuma günkü basın toplantısında söylüyor bunu. Nasıl e, henüz teklif yoktu? Beşiktaş e, Beşiktaş nasıl bir teklif yapmadı? Ben bunu anlamıyorum. Ne olur birileri çıkıp bir şeyler, bakın size demiyorum ama ne olur e, insanları tırnak içerisinde aptal yerine koymasınlar.
Sayın Ertem Şener, siz de
Size demiyorum, yanlış anlamayın.
evet.
Ee, öbürü diyor ki ben böyle değildim. O diyor ki ben teklif yapmadım. Bir baba çıkıyor diyor ki hayır, Trabzonspor'un teklifi yok. Öbürü diyor ki Bundesliga'dan başkasında oynamaz. O diyor ki Beşiktaş teklif yapmamış, o ona mesaj atmış, o ona bilmem ne yapmış. Yahu Bilic Cuma günü basın toplantısında trans, Tolgay transferi henüz sonuçlanmadı diyor.
Sayın Ertem Şener.
Yani e, inanın şaşkına döndük böyle yani. İnanın şaşkına döndük.
Sayın Ertem Şener bir şey söyleyeceğim.
Buyurun. Buyurun.
Eğer Tolgay bağlayabiliyorsanız buyurun canlı yayına bağlansın. Bana desin ki ben Beşiktaş kulübüyle anlaştım. Desin ki ben Trabzonspor kulübünde oynamak istemiyorum dedi. Başkan benim için zorla buraya geldi. Biz oraya istemeyen bir oyuncuyu nasıl almaya gideriz? Hamburg kulübünün haberi olmadan biz nasıl oranın yani Trabzonspor kulübünün başkanı ve hocasını oraya çağırırız? Lütfen rica ediyorum, biraz şey düşünelim yani.
Hala Metin başka yerde. Burada eleştirilecek olan, eleştirilen kişi asla Trabzon takımı yöneticisi başkanı değildir.
Bravo.
Asla burada Ersun Yanal'ı da eleştirmiyorum.
Ya oynamak istemiyorum diyen adamı aldı demek istiyor yani, onu söylüyor.
Ben bir başka televizyon kanalında, Telegol'de Erkan'ın ağzından ya Fenerbahçe ya İsveç'te dönerim, bir daha da Eskişehir'e dönmem dediğimi ben duydum, arkadaşlarım da teyit ediyor. Şimdi bana bu iş üzerine gitmeyelim. İki, pek tabii ki burada eleştirilecek konu şu.
Evet.
Ayağı iki top yapan, cebi üç kuruş gören taşra kurnazları ikili oynayarak kulüpleri birbirine düşürüp rezil rüsva ediyorlar.
Bravo.
Buna Erkan da dahil bu dediklerime, bu Tolgay mıydı bu çocuğun adı? Tolgay da dahil, onların babaları da dahil.
Tolgay.
Siz yanlış anladınız. Ben İbrahim Hacı Osmanoğlu şunu eleştiririm. Başkan ayağına gider gitmez. Bu ayrı bir eleştiri konusu. Ama
Tabii tabii.
Ama başkanım çok güzel bir açıklama yaptı.
etik davranmadı demiyorum. Ama burada yirmi yaşların ortasında iki tane çocuk yirmi yaş...
Dedi ki ben Trabzonspor'a hizmet edecek olan kim olursa olsun ayağına değil köyüne giderim dedi.
Bak o ayrı bir tartışma konusu Metin. Tartışılacak esas nokta şu. Burada etik davranmayan Daha yirmili yaşlarının ortalarında kendini cin olmadan şeytan çarpmış gibi gören futbolculardır.
Hayırlısı olsun Ertem'ciğim.
Biri Erkan, biri de bu Tolgay. Bir de bunun babası. Tam esnaf.
Hocam Tolga'yla ilgili katılıyorum ama Erkan Zengin'le ilgili katılmıyorum.
Beşli oynuyor, beşli. Bir taraftan Milan, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon.
Erkan Zengin değerdir, iyi bir futbolcudur.
Hayırlısı. İş yapacağına inanıyorsan futbolcuya.
Ben, ben de Trabzonspor bu konuda da doğru davranmıştır, iyi de yapmıştır.
Biz Metin'ciğim biz konuyu anladık, konuyu anladık.
Hayırlısı.
Hayırlısı olsun Beşiktaş'a. İnşallah, inşallah uğraşıldığı kadar randıman verir bu transfer. Hayırlısı olsun Beşiktaş'a.
Ben Beşiktaş'ta da son anda kıvırıp bu Tolgay'ın ailesinin bir başka takım falan olabileceğine ihtimal veriyorum.
Konuyu anladık.
Hiç güvenmiyorum ben bunun babasına.
Metin Bey, e, bir e, bu, peki bu konuda daha sonra Beşiktaş Kulübü'yle bir konuşma yaptınız mı?
Hocam babalar da aç gözlü biliyor musun?
Rasim bir saniye, konumuz henüz bitmedi.
Şimdi e, Sayın Ertem Şener, biz İbrahim abi Beşiktaş'tan görüştüklerini öğrendikten sonra inanın net tavır koyarak masadaki evradı yırtarak ben kesinlikle bana yalan söylediniz, beni kandırdınız. Ben kesinlikle Beşiktaş'tan da karşı karşıya kalmak istemiyorum. Ben bu transferi istemiyorum. Hatta benim oradaki arkadaşlarımla Franco köşede en az bir
Vallahi İbrahim Başkan'ı ben kutluyorum. Ee, böyle yapan bir futbolcu için ben Beşiktaş Kulübü'yle dostluğumu bozamam e, demesi de İbrahim Başkan'a yakışmış, helal olsun.
aynen öyle dedi. Evet.
E, ben tekrar tekrar da söylüyorum, kendi adıma Erkan Zengin transferinde de bu transferde de kendi adıma Ertem Şener olarak e, futbolcular profesyoneldir. Futbol bir endüstridir artık. Her an her şey olabilir. E, Erkan Zengin dün Fenerbahçe diyebilir. Bugün Trabzonspor'a imza atmıştır. Aslanlar gibi de oynuyor. E, Tolgay Arslan da aynısını onun için de söylüyorum ama Tolgay'da durum biraz farklı dediğinizde haklısınız. Çok teşekkür ediyorum Metin Korkmaz, bu saatte yayınımıza bağlandınız, aydınlattınız. Oradan başka bir ülke var mı? Rota var mı? E, ne diyorsunuz? Hani e, Trabzonspor başka bir oyuncu alacak mı? Gündemde öyle bir isim var mı rotada?
Ee, e, Valla Trabzonspor e, hedefi yüksek. Trabzonspor hedefini e, Sayın İbrahim e, Başkanıma, Ersin Hocama sorarsanız onlar transfer hakkında daha net bilgi verirler.
Peki. Peki.
Peki son, son bir sorum olacak Metin.
Cümleten iyi akşamlar diliyorum.
Metin son bir soru. Madem İbrahim Başkan'ın yakınısın ve bu işi dostluk anlamında yapıyorsun, inanıyorum buna. Ya Trabzon hakikaten define mi buldu? Bu paralar, bu paralar, harcanan bu paralar. Göreve geldiğinde büyük bir maddi sıkıntıdan bahsediyordu İbrahim Hacı Osmanoğlu. Ne oldu da Trabzon bir sene iki sene içerisinde Trabzon'da Avni Eker stadının arkasında bir define mi çıktı, ganimet mi çıktı?
O da borçlanmaya başladı. O da borçlanmaya başladı.
Allah aşkına onu söyle. Büyük paralar harcıyor
Onu Metin nereden bilsin hocam?
Bir şey, bir şey söyleyebilir miyim?
Trabzon. Gizli, gizli bir sponsor mu var? Arkada biri mi var?
Aman hocam aman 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 girme hocam o konuya.
Bir destek mi var? Hayır hayır.
Ahmet abi, Ahmet abiciğim,
Öğrenmek için soruyorum ya.
Metin nereden bilsin?
Trabzonspor Kulübü şu anda ben e, Trabzonspor Kulübü şu anda Türkiye'de Türkiye'de bulunan tüm profesyonel kulüplerin içerisinde oyunculara bir tane maç başısı, bir tane primi olmayan tek kulüp.
Hemen. Tamam, sorarız.
Şimdi İbrahim Başkan'ın parayı nereden buldu sponsor, bunu ben bilemem ama sözünü, taahhütlerini şu ana kadar yani e, tamamen yerine getirmiştir.
Sayın Başkan'a sorarız onu. Metin Bey bilemez. Evet, e, bu arada ben bir sıcak gelişme vereyim.
yirmi bir Ocak iki bin on beş saat on üç sıfır beşte Arslan for Veşel Fom Hamburg Zoo Beşiktaş. Çarşamba günü Hamburg Sportif Direktörü Peter Knobel canlı yayında açıklamış Beşiktaş'la görüşmeleri. Ee, birileri Trabzonspor'a e, yani Trabzonspor'a ve Beşiktaş'a yanlış yapıyor. Yani gerçekten ben tekrar tekrar söylüyorum.